Erdek trafiği rahatlayacak. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, Erdek Limanı'na yanaşan gemilere yük taşıyan tırlar sebebiyle trafikte olumsuzluk yaşanmasının önüne geçmek ve tırların parklanma sorununu gidermek için mevcut Erdek otogarının içerisine tır otoparkı yaptı. Erdek'in trafiğini büyük ölçüde rahatlatan tır otoparkıyla ilçenin otopark sorununa kalıcı çözüm oluşturulması, limanda yaşanan araç izdihamının sona ermesi ve otomasyon sistemiyle tam denetim altına alınarak vatandaşlara rahat, konforlu ve güvenilir bir hizmet sunması amaçlanıyor.